Bak kardeşim, iyi dinle şimdi. Anlatıyorum sana. Bu kare. Bu üçgen. Hemen senin arkanda da mavi bir kare var. Ve burada da kırmızı üçgen var. Hadi bakalım. Şimdi sen bana bir tane kare göster.
Tamam. Kare, kare. Bu kare. Kare. Bildin mi? Doğru mu?
Hayır, o üçgen.
Üçgen. Üçgen. Kare. Kare. Kare mi? Üçgen.
Oo, biraz işimiz var demek ki. Ona daha eğlenceli bir şekilde şekilleri öğretebilirim. Ayşe'nin oyuncak mağazasında belki bir şeyler vardır.
Kare. Kare. Üçgen. Kare. Üçgen. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Ayşe merhaba.
Merhaba Pepee, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş buldum. Ben kardeşim bebeğe bir türlü şekilleri öğretemiyorum. Kareye üçgen diyor, üçgene kare diyor. Ona eğlenceli bir şekilde nasıl öğretebilirim?
Pepeciğim, işin biraz zor. Çok tekrar yapman gerekiyor ve oyun yoluyla öğretmelisin. Sana çok güzel bir oyuncak vereceğim. Burada bir küp var. Rengarenk. Onun dikkatini çekecektir. Ama bu küp hep karelerden oluşuyor. Sen galiba bütün şekilleri öğretiyorsun. Doğru mu anlamışım?
Evet. Hepsini bir kere de öğrenirse çok iyi olur.
O zaman bu bizim işimize yaramaz. Senin için işte burada bul tak araba oyunu. Sana bunu verebilirim. İçinde şekiller var.
Aa, bir sürü şekil var burada. Üçgen, kare var, tamam. Yıldız da var. Aa, burada beşgen de var.
Evet, bu şekilleri sırasıyla bu araba ile toplayarak bulabilirsiniz. İçine atabilirsiniz. Hepsinin farklı yerleri var.
Ben şimdi yapacağım bir tane bak.
Hadi yap bakalım.
Mesela bu daire şekli. Yuvarlak. Aa, buradan girecek o.
Ayşe, ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şeyi kardeşime öğretemem.
Çok haklısın Pepee. Bu yarım daire. Şöyle düşün. Yuvarlak neredeydi? Heh. Bu yuvarlağı ortadan ikiye kesilmiş hali. Yarım daire yani.
Ha, anladım. Aynen böyle anlatacağım ben de kardeşime.
Evet. Onun yeri de burası işte.
Ayşe, ben bunu çok sevdim. Eminim kardeşim de sevecek.
Hı.
Fiyatı ne kadar?
Bakalım hemen. Fiyatı 30 TL Pepeciğim.
Harçlıklarımdan biriktirmiştim.
Teşekkür ederim. Aferin sana. 10, 20, 30.
Kardeşim bu oyuncağı çok sevecek. Görüşürüz Ayşe.
Görüşürüz Pepee. Size iyi eğlenceler. Hoşçakalın. Kayı. Kayı, kare, kayı. Aa! <laughs> Kare. Kare. Hop. <laughs> Alkış.
Aferin sana kardeşim. <laughs> Çok güzel öğreniyorsun.
Kare. Üçgen.
Evet, üçgeni de göster bakayım.
Üçgen. Üçgen.
Aferin aferin. Hadi onu da koy bakalım yerine.
<laughs> Alkış.
<laughs>
Hop.